Aramıza hoş geldin Dila. Siz beni nereden tanıyorsunuz? Ayrıca burası neresi? Siz kimsiniz?
Hey işte buradayım, benim adım Barney. Barney senin adın ne?
Asa çiçek. <gasps> Bunu ben mi yaptım? Bu ne ya? Kafama ne oldu ya? Niye? <gasps> Bu ne ya? Kafama ne olmuş? Bir şey yazıyor resmen. Bu ne? Uf, gidip yıkamalıyım. Ne olmuş burama ya? Şöyle çıkar. Buradaki ne ya? Aa, çıkmıyor. Bu ne ya? Dila, büyücü okuluna katılmak için hak kazandın. Kutudan geçiş yapabilirsin. Ha, kutudan geçiş yapacağım bir de. Acil durumda ara. Ya bu ne ya? Kim dalga geçiyor benimle? O neydi ya? Nasıl bir kuş sesiydi ya? Yine mi? Nasıl geldi bu buraya? Uf. Ne yani? Bunu da kuş mu getirdi şimdi? Tıpatıp aynısı bir de, inanamıyorum. Nasıl bir şakaysa gerçekten inanamıyorum yani. O ses neydi ya? Bilgisayardan ses gelmediği eksikti bir zaten. Heh, gel bilgisayar. Sen ne diyorsun bana? Sen de söyle. Bu ne şimdi? E bu da aynısı. Tıpatıp aynısı. Bu buraya nasıl geldi ki? Bunlar hepsi aynı ya. Hepsi aynı. Ne diyor burada? Ne diyor? Acil durumda ara. Tamam peki. Telefonumu alayım da arayayım o zaman. Bu şaka bir son bulsun. Heh, arayayım da gör gününü. Arayalım bakalım da şu şakaya bir son verelim artık. Acil durumda ara yazıyor bir de. Heh, tamam. 1 2 3 1 2 3 tamam. 1 2 3 1 2 3. Hadi bakalım. Alo. Siz beni niye rahatsız ediyorsunuz böyle şakalarla? Ha, büyücü okulusunuz. Tabii canım, tabii tabii. Ben de adayım değil mi? Adayı mıyım? Ne saçmalıyorsunuz? Annem o benim, annem. Siz nereden tanıyorsunuz benim annemi? Evet. Evet, evet, aynen öyle. Nereden biliyorsunuz? Deneyip göreyim. Kutunun içine, herhangi bir kutunun içine. Kapatın telefonu, kapatın.
Kutunun içine girmem gerekiyormuş. Gireyim bakalım neler olacak o zaman. Şurada bir kutu olacaktı. Hadi gel bakalım. Ha? Ha, bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Ha! Neredeyim ben ya? Bu ne ya? Bu kimin üstü? Siz kimsiniz?
Aramıza hoş geldin Dila.
Hoş bulduk da siz beni nereden tanıyorsunuz? Ayrıca burası neresi? Siz kimsiniz?
Burası Dogwarts. Sen yeni öğrencimizsin. Ben de senin öğretmeninim.
Nasıl yani? Büyücü okulu gerçek ve burası gerçek. Bunu siz yaptınız öyle mi?
Evet Dilacığım. Bu senin okula kabul olduğunu gösteriyor.
Tamam, anlamaya çalışıyorum ama siz neden böyle giyindiniz? Ve bu kimin?
Bizler büyücü okulundaki büyücü hocalarız. Senin üniformanda iki takımı temsil ediyor. Bizim okulumuzda iki takım var. Pembe ve turuncu takım. Senin büyülerin hangi tarafa daha yatkınsa sen o takıma gireceksin.
Nasıl yani? Pembe taraf ve turuncu taraf. Ben hangi büyüleri daha fazla yapabilirsem o tarafa mı gireceğim? Büyüler gerçek yani.
Aynen öyle Dilacığım. Senin yaptığın büyülere göre değişecek ve bu büyüleri biz öğreteceğiz sana.
Yani gerçekten hiç komik olmamaya başladı. Rüyadayım büyük ihtimalle. Ben hiç eğlenmiyorum artık, yeter. Bunu nasıl yapabildiniz siz?
En başta inanmaman çok normal Dilacığım ama gördüğün gibi her şey gerçek. Seni çok rahatlıkla susturabiliyorum.
İnanamıyorum. Ben de şimdi susturabilir miyim yani?
<laughs> Tabii ki susturabilirsin. İlerleyen zamanlarda öğrendikçe. Ama beni değil tabii ki.
<laughs> Tamam, çok heyecanlandım. Öğretir misiniz bana o zaman? Nasıl olacak bu dersler?
Önce teorik bilgi alacaksın. Daha sonrasında pratik bilgiye geçecek. Öncelikle asa kullanım bilgisi. Al bakalım, bu senin asan.
Bu nasıl bir şey ya? Bu asaya hiç benzemiyor. Bu bildiğimiz çiçek.
Bunun bir nedeni var Dila.
Neden mi? Nasıl yani?
Dışarıdaki insanlar senin asa kullandığını anlamasınlar diye asalar bu şekilde gizlendi. Bak sen bile anlamadın.
Harikaymış ya. Gerçekten her yerde kullanırım ben bunu. Asa çiçek.
<gasps> Bunu ben mi yaptım? <laughs> Evet Dilacığım. İlk defa büyünü yaptın ama asanı daha dikkatli kullanmalısın. Yanlışlıkla kötü şeyler de yapabilirsin.
Nasıl yani? Ben birine zarar verebilir miyim? Hayır, ben istemiyorum bu asayı.
Nereye gitti? Sen istemezsen asa seninle kalmaz. Bak işte gitti bile.
Ya üzüldüm şimdi. Gelsin o zaman.
Ya geldi.
Ama ben bunu buraya koyayım ki yanlış bir şey yapmayayım.
Merak etme Dilacığım. Sana yanlış bir şey yapmaman için asa kullanmayı öğreteceğim. Öncelikle bir daire çiziyorsun. İkinci daireyi çizerken noktayı koyuyorsun.
Kolaymış, ben de yapayım.
Dur dur. Yanlış bir şey yapmanı istemem. Önce birlikte yapalım. Bir daire çiziyorsun. İkinci dairenin yarısına gelip noktayı koyuyorsun. İşte bu kadar.
Ben de deneyebilir miyim?
Önce bir yuvarlak, yarısını yaptım. Nokta koydum. <gasps> Aa, bu ne? Örümcek geldi, örümcek. Korkma korkma, aldım hemen. Teşekkür ederim. Neden örümcek geldi? Merak etme. Bunlar senin içindeki korkular. Bunu da bastırmayı öğreneceksin. Hadi bir kez daha dene. Tamam o halde bir kez daha deniyorum. Korkmuyorum. Güzel düşüncelerle birlikte sihirimi yapıyorum. Ay yine bir şey geldi ya. Yapamadım yine. Tamam, korkmana gerek yok. Çok güzel şeyler düşün. Yapabilirsin. İnanıyorum sana. Hadi dene. O zaman çok güzel şeyler düşüneceğim bu sefer. Hadi yapabilirim. Asayı elime alayım. Hadi Dila, yapabilirsin. Yapabilirsin. Ha, yaptım. Bu sefer yaptım. Çok güzel bir şey geldi. Harikasın. Nasıl da öğrendin? Şimdi bir şeyleri getirmeyi öğrendiğin gibi yok etmeyi de öğrenmelisin. Odaklan. Yok etmek istediğin şey için odaklan, odaklan. İşte bu kadar basit. Evet evet, bir şeyler yok etmek istiyorum. Neyi yok edeyim? Sizi yok edeyim mi? Hayır Dila, beni yok edemezsin. Senin güçlerin bana etki etmez. Bak yanımda slime'lar var. Onu deneyebilirsin yok etmeyi. Tamam, o zaman slime'ın bir tanesini düşünüyorum. Önce bir tanesini yok etmeyi deneyeceğim. Düşünüyorum. Yeşil slime, yeşil slime, yeşil slime yok ol. <gasps> Yok ettim, gördünüz mü? Şimdi iki tane deneyeceğim. İki tanesi, iki tanesi, sondan iki tane yok ol. <gasps> Bunu da yaptım, çok eğlenceli. Şimdi şöyle komple hepsini yok edeyim mi? Çok odaklanmam gerekiyor. Bütün slime'ları yok etmek için odaklanıyorum, odaklanıyorum, odaklanıyorum ve <gasps> harika! Öğrendim galiba bunu, çok güzel yok ediyorum. Harikasın Dila. Hem getirmeyi hem yok etmeyi senin kadar hızlı öğrenen hiç görmemiştim. Sıra geldi sınıfının belirlenmesine o halde. Barney gelsin. Barney mi? Barney de kim? Barney! Hadi gel de Dila'yla tanış. <gasps>
Hey işte buradayım, benim adım Barney. Barney senin adın ne? Dur tahmin edeyim, Dila mı?
Evet.
Yoksa ha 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 bildim değil mi? Tabii ki de bildim çünkü benim bilmediğim hiçbir şey yok. Şimdi senin takımını belirleyeceğim. Ama önce sana sormak istediğim bir şey var. Sabah kahvaltıda ne yedin bakalım Dila?
Nasıl yani? Bildiğimiz kahvaltıda mı?
Evet evet, sadece kahvaltı dostum. Hadi bil bakalım.
Kek yedim. Kek ve meyve suyu.
Tamam, çok güzel cevap. Neden sordum biliyor musun?
Neden?
Ha ha, sadece doğru söyleyip söylemediğini kontrol etmek istedim. Çünkü ben senin kafanın içinden tüm geçenleri okuyabilirim.
Nasıl yani ya? Çok korkunç bu ama. Gerçekten çok korkunç.
Hayır, benim adım Barney. Korkunç değil, benim adım Barney.
Tamam Barney. Şimdi sen benim takımımı mı belirleyeceksin?
Evet Dila, senin takımını belirleyeceğim. Tam olarak senin takımını belirleyeceğiz şimdi birlikte.
Tamam peki pembe takımda mı turuncu takımda mı olacağım ben?
Şimdi hemen bakıyorum. Pembe takım yok, turuncu takım, pembe takım, turuncu takım, turuncu takım, pembe takım.
Barney ne yapıyorsun? Hadi belirle belirleyeceksen.
Dur Dila, kafan çok karışık. İçinden geçenleri okumaya çalışıyorum. Senin kafanın içindekilerden dolayı takımını belirleyeceğiz Dila.
Tamam tamam. Hadi belirle artık.
Pembe takım mı, turuncu takım mı? Dur bakayım, pembe takım mı, pembe takım, turuncu takım, pembe takım. Of, olmuyor, olmuyor Dila, olmuyor.
Galiba sen iki takımdansın Dila. Başımıza gelen çok büyük bir sorun var.
Nasıl yani? İki takım mı?
Evet, bu inanılmaz bir şey. Sen özel bir öğrencisin Dila.
Ay, inanamıyorum, inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Bu çok az rastlanan bir durum ama harika. İki takımın güçleri de sende olacak. Gerçekten çok iyi.
İnanamıyorum. Bir dakika. Barney nereye gitti?
Barney bu durumu konseye bildirmeye gitti Dilacığım.
Peki şimdi ne olacak?
Onu da diğer bölümlerde hep birlikte göreceğiz.
Tamam o zaman. Eğer sizler bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.